Şangay Yangtze Halici'nde konteyner gemileri Shinki Cenk 69 ile Oceana çatıştı. Çatışmanın ardından Shinki Cenk 69 gemisi battı. Oceana ise çatışmanın ardından demirledi. Batan gemide bulunan 16 mürettebattan 8'i kurtarılırken 3'ü öldü. 5 gemi personelini ise arama çalışmaları devam ediyor. Şangay'a doğru seyir halinde olan konteyner gemisinde 650 konteyner bulunuyordu. 2018 yılında inşa edilen 165 metre uzunluğunda 23 metre genişliğindeki batan Shinki Cenk 69 gemisi Çin bayrağı taşıyor. 172 metre uzunluğunda 27 metre genişliğindeki kazada hasar alan Oceana ise Antigua Barbuda bayrağı taşıyor.